Merhaba hanımlar, bugün kullanmayı hemen bırakmanız gereken 5 kadın ürünlerinden bahsedelim. Başta belirteyim, bu ürünlerin tamamının alternatifleri vardır ve tamamı toksiktir. Kadın ürünleri hakkında konuştuğumuzda, piyasadaki ürünlerin günümüzde hala çok sağlıksız ve çok zehirli olduğunu bilmeniz gerekiyor. O halde kompakt pudra ile başlayalım. Talk pudrası veya talk'ın rafine edilmiş toz hakkında konuşuyoruz. Bu toz kremlerden sabitleyici pudralara kadar, göz farlarına, allıklara, fondötenlere ve birçok güzellik kremine kadar her türlü feminin üründe kullanıyorlar. Şimdi talk tozu en yumuşak mineraldir ve oldukça emicidir. Böylece cildinizdeki yağı emer ve size iyi kullanmaya başladığınız dönemde pürüzsüz ve ipeksi bir görünüm kazandırır. Talk pudrasının sorunu madeni bir üründür ve kazım yapıldığında asbest veya amiyant denen başka ürünlerle birlikte çıkarılır. Bu nedenle mevcut tüm talk pudrası ürünlerinin %20'ye kadarı kirletici bir bileşen olarak asbest içerir. Asbestin yarattığı sorun, mezotelyoma ya da akciğer zarı kanseri adı verilen kötü huylu bir tümörlere sebep olabilmesidir. Bu nedenle şu anda kompakt pudra kullanıyorsanız asbestsiz bir marka bulmalısınız. İnternette araştırdığınız takdirde toksik ürün içermeyen talk pudrası bulabileceğiniz siteler mevcuttur. Pekala 2 numara oje ve asetonlar. Oje sürme ortamında çalışan bazı insanların bu kimyasalların toksisitesine nasıl tahammül edebildiklerini anlayamıyorum. Eğer böyle bir ortamda çalışıyorsanız, sağlığınız için havadaki bu kimyasalları azaltmaya yardımcı olması için en azından bir hava iyonlaştırıcısı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Peki oje ile ilgili en büyük sorun nedir? Benzinde bulunan yağsız kimyasallar gibi şeyler içerir. Bu bahsedilen bir çözücüdür. Boyanın tırnaktan ayrılmasını önlemek için vardır. Ayrıca ojenin kokusunu soluduğunuzda merkezi sinir sistemini zehirleyebilir ve üreme organlarınız üzerinde kötü etkileri olabilir. Tırnak parlatıcılarına da formaldehit ya da metanal denilen şeyi de katıyorlardır. Peki formaldehitten neden uzak durmalıyız? Birini mumyalıyorsanız formaldehit harika bir koruyucudur ama unutmayın ki tırnaklar canlıdır. Bilmelisiniz ki vücudunuz tırnak yoluyla bazı maddeleri emebilir. Bu demek oluyor ki tırnağın üzerine uyguladıklarınız vücudunuza emilir. Bunların ardından dibütil ftalat var. Bu bileşen kaplamaya biraz esneklik katar, çatlamayı ve kırılganlığı önler. Fakat emilerek kana karışır ve üreme organlarınızı olumsuz etkileyebilir. Demek istediğim endokrin bozucu olarak kabul edilir. Oje uyguladıktan sonra bu boyayı oje çıkarıcı ile çıkartmanız gerekir ve bunun için aseton kullanırsınız. Asetonu sorumlu yapan şey tehlikeli maddeler listesinde olmasıdır. Berrak, renksiz, tatlı bir kokuya sahiptir.
Aseton yağlar, katı yağlar, mumlar, reçineler ve plastikler için kimyasal bir çözücüdür. Ürünle ilgili uyarıları okuduğunuzda bu size inanılmaz gelecektir. Baş ağrısına, mide bulantısına, kusmaya, baş dönmesine, sersemliğe ve hatta bayılmaya neden olabilir. Karaciğeri ve böbrekleri de etkileyebilir. Yanıcı bir sıvıdır ve tehlikeli bir yangın riski oluşturur. İlk yardım tekniklerinde cilt ile temas durumunda kirlenen giysileri hemen çıkarın ve kirlenen cildi hemen bol sabun ve su ile yıkayın diye belirtilir. Peki bilin bakalım ne oluyor? Asetonu vücudunuzun yüzeyine koyuyorsunuz. Bilmiyorum insanlar asetonun emilmediğini mi düşünüyorlar yoksa tırnağın üzerinde olduğu için ve tırnakların ölü olduğunu sandıkları için mi korkmuyorlar? Tırnaklar ölü değildir. Asetonun onları bir şekilde etkileyemeyeceğini mi düşünüyorlar? Aslında kanser riski açısından aseton hayvanlarda kansere neden olma riski açısından test edilmemiştir. Ancak test edilmemiş olması kansere neden olamayacağı anlamına gelmez. Bu nedenle vücudunuza yangın tehlikesi oluşturan hiçbir şey konulmamalıdır. Benim tavsiyem sadece çevre dostu, toksik olmayan oje ve oje çıkarıcı kullanmaktır. Bu gibi ürünleri de kolay bir internet aramasıyla temin etmeniz mümkündür. Pekala, 3 numara, genital bölge intim temizleyici ürünleri. Genital bölge için yıkama losyonuna, silme mendillerine, tıraş jellerine ve kayganlaştırıcılara kadın hijyen ürünleri denilmektedir. Görünüşe göre birçok kadın bu ürünleri satın almaktadır. Ama gerçekten bunlara ihtiyaçları var mıdır? Ve bu ürünler vajinal kanalda yaşayan mikrobiyonlara ne yapar? Kimyasallar pH'ı değiştirerek yararlı bakterileri öldürür. Bu ürünler kullanıldığında rahim ağzı kanserine, idrar yolu enfeksiyonlarına, insan papilloma virüsüne ve hatta genital uçuklara yol açma riski artar. Ama neden? Çünkü bu ürünleri kullanarak kendi bağışıklık sisteminizi yok edersiniz. Öldürdüğünüz yararlı mikroplar savunma mekanizmasıdır. Ve bu nedenle bir savunma mekanizmanız yoksa, zararlı mikroorganizmalarla enfekte olma olasılığınız daha yüksektir. Vajinal kanalda yaşayan doğal laktobasiller pH'ın biraz asidik olmasına gerçekten yardımcı olan ve başka bir bariyer görevi gören laktik asit üretir. Yani pH arttığında ve ortam daha alkali hale geldiğinde, kadınların daha fazla problem, tahriş, kızarıklık ve benzeri yaşaması daha olasıdır. Bunun çok basit bir çözümü vajinal sağlığı için bir probiyotik kullanmaktır. Bununla ilgili herhangi bir marka öneremiyorum ama kesinlikle bu tür ürünleri araştırmalı ve bunları tercih etmelisiniz. Pekala, 4 numara tüy dökücü kremler. Ve bu kremlerde en çok kullanılan kimyasal maddeye tiyoglikolik asit denir.
Şimdi cildinize herhangi bir şey sürdüğünüzde bu ürün birkaç dakikada oradaki tüyleri dökebiliyorsa bu kafanızda bir soru işareti oluşturmalıdır. Çünkü bu asidin yaptığı şey kılları oluşturan keratini eritmektir. Tiyoglikolik asit de diğerleri gibi tehlikeli maddeler listesindedir. Bu aşındırıcı bir kimyasaldır ve ciltle temas etmesi durumunda ciddi tahrişe neden olabilir ve cildinizi yakabilir. Şimdi kanser riski açısından hayvanlarda kansere neden olup olmadığını görmek için test edilmemiştir. Yani bu hala değerlendirme dışındadır. Şuna dikkat edin, bu ürünlerde cilt temasından kaçının der. Fakat cilde uygulamak zorundasınızdır. Hatta bu asidi kullanırken koruyucu eldiven giymeniz gerektiğini belirtirler. Yani vücudunuzdaki tüyleri sevmiyorsanız bu kimyasalları kullanmayın. Bunun yerine sadece ağda kullanmalısınız. Peki, 5 numarada kalıcı saç boyaları var. Saçınızı boyamak için kullandığınız 5000'den fazla farklı kimyasal madde vardır. Ne yazık ki bazıları kansere neden olabilen bilinen kanserojenlerdir. Kimyasallar saç derinize gider ve bu kimyasal maddeler emilme ve doğrudan kan dolaşımına girme yeteneğine sahiptir. Endokrin sistemi üzerinde hareket edebilirler, hormonlarınızı etkileyebilirler. Bazı kimyasallar endokrin bozuculardır. Ve 45 bin kadın üzerinde yürütülen Sister Study adlı kadınlarda yaygın kanser türlerini inceleyen büyük bir çalışmada meme kanseri ve mesane kanseri gelişme riskinin arttığını keşfettiler. Yani doğal boyalar kullanmalısınız. Ancak saçınızı boyatırken mutlaka doğal olduğunu teyit edin ve bu boyanın içindeki bileşenlere bakın. Adını bile telaffuz edemediğiniz bir kimyasallar listesiyle dolu olmadığından emin olun.